Ben seni asla bırakmam Alya. Geçmişi unutalım. Yeniden başlayabiliriz.
İstemiyorum. Ya istemiyorum. Ben seninle evli kalamam. Ben zaten seni tanımıyorum. Lütfen istemiyorum.
Uzak Şehir dizisi yine heyecanı doruğa çıkaran bir bölümle karşımıza geliyor. Boran'ın aniden ortaya çıkması tüm dengeleri tamamen alt üst etti. Kulağımıza gelen bilgilere bakılırsa Boran göründüğü kadar masum biri değil. Adamın karanlıkta sakladığı büyük sırlar var ve hatta Bulgarlarla bazı kirli işlere bulaşmış olabileceği bile konuşuluyor. Bu yüzden Vurgun Çelebi'ye sakın bir şey söyleme diyerek onu susturmuş olabilir. Alya'nın Cihan'dan boşanmasına da çok aldanmayın. O ikilinin hikayesi bitmedi, aksine daha güçlü bir şekilde geri dönüyorlar. Boran tüm bu yakınlaşmaları fark ettikçe Ecmel'le olan bağı iyice artacak. Ecmel de oğlunu doldurup bırak Cihan'ı, seni Alboraların başına geçireceğim diyerek onu kendi planlarına çekecek. Bu sırada Kaya ve Zerrin cephesinde aşk rüzgarı iyice sert esmeye başladı. Bebek gerçeğinin ortaya çıkmasıyla Kaya'nın İpek'le evlilik kararını gözden geçirmesi an meselesi. Asıl büyük kriz ise Demir tarafından gelecek gibi duruyor.